çıkacak diyerek kazanarak bugün bugün o Öcalan'a sayın diyerek sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı. Helal olsun sana. Artık yeter. Helal olsun. Ben 7 Aralık 1995 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatçıyım. Kayseri Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben Erciyes'te. Lanet olsun. Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Her gün saçma bir açıklama geliyor. Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan, arlanmadan sinir uçlarımızı kaçıyorlar. Apo çıkacak mıyız? Anadolu, Güneydoğu, Anadolu, Kürtistan olacakmış. Bunlar hayal. Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler. Herkes kendine iyi bakın. Herkesten helal olsun. O süreç başladılar. Uyuyamıyorum. Hatta ileride <laughs> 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 Yo, Erdoğan'ı Türk milletinin sesiniz Girsin abi.